Hocam mutlak değerin ikinci dersi nerede? Birinci dersi çektik, ikinci ders yok. İşte doğru videodasın. Hoş geldin arkadaşım. Bugün seninle beraber mutlak değerin ikinci dersindeyiz. Yine sorular üzerinden konuyu öğrenmeye çalışacağız. Şimdi ikinci derse geçelim arkadaşlar. Bu derste gerçekten konuyu kavratan güzel sorular çözeceğiz. Zaten dersin de amacı bu. Başlayalım. Mutlak değer x eksi yedi artı mutlak değer x artı iki eşittir on beş ise x'in çözüm kümesi nedir? Bakın mutlak değerli ifadelerin denklemlerini çözmek karışık olabilir. Normal denklemlerden biraz farklı olabilir. Ama aslında işin özü denklemlere dayanıyor. Sadece içerideki ifadeyi nasıl çıkaracağımız önemli. Onu nasıl çıkaracağımızı bilirsek gerisi kolay. Şimdi bu tip sorularla karşılaştığınız zaman ne yapacağınızı size hemen söylüyorum. Arkadaşlar iki şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz şöyle düşünebilirsiniz. Dört ihtimal var dersiniz hocam. Bu artıdır, bu artıdır. Artı olarak çıkarlar. Artı artı dersin. Artı eksi dersin. Bu artıdır, bu eksidir. Hani eksi olunca başına eksi alıp çıkıyordu. Artı olunca başına artı alıp çıkıyordu ya öyle. Sonra hocam eksi artı dersin veya eksi eksi dersin. Bu bir yöntemdir. İyidir. Ee, ben size tavsiye ediyorum. Başka bir yöntem tavsiye ediyorum. Bunu değil. Yani bu yöntem de güzel aslında da. Ben size şu yöntemden <clears throat> bahsetmek istiyorum. Şimdi mutlak değerde böyle sorularda. Hani bizim derdimiz içerisinin artı veya eksi olması değil mi? Evet hocam. O zaman şöyle yapıyoruz bakın. Bu içeriği sıfır yapan değerleri buluyoruz. Peki hocam niye sıfır? Niye bir değil mesela? İçeriği sıfır yapan değer ifadeyi eksileştirir veya artılaştırır. İşte oradaki sınırı belirler. Şimdi mutlak değer yani içerideki ifade x eksi yedi eşittir sıfır olsaydı x'in yedi olurdu. Bu birincisinden gelen. Eşitleyelim sonra tekrar anlatalım ne yaptığımızı. X artı iki eşittir sıfır olsaydı x eşittir eksi iki olurdu. Şimdi bakın şunu söylüyor. Bunu sıfıra eşitlemek şunu söylüyor. Eğer ki bu ifade yediden büyük olursa artık burası artı olarak çıkacak. Eğer bu ifade yediden şu x yediden küçük olursa burası eksi olarak çıkacak. Aynı şekilde bunu da söylüyor. Burayı sıfıra eşitlemenin nedeni şu. X eşittir eksi iki değeri sınırdır. Eksi ikiden büyük değerler aldığı zaman bunun işareti, içerinin işareti artı olacak. İçerisi artı olarak çıkacak. Eğer ki eksi ikiden küçük değerler gelirse içerisi eksi olarak çıkacak demek. Hocam şimdi ne yapıyoruz? Bakın birinci adım bu. İkinci adım. Bakın küçük olan sayı iki, büyük olan sayı yedi. Şöyle bir şey tavsiye ediyorum. Bu benim tavsiyem. Gidiş yolum. Gidiş yolunu kullanırsanız kafanız karışmaz. Tamam mı? Şimdi eksi iki var, yedi var ve bunların arası var değil mi? Evet. Öteleri e, şu ötelerinden konuşacağız. Şimdi gelelim. X eksi ikiden küçükse ne olur? Buraya sığmayacak. E, boş bir sayfa yanımda da şu an boş bir sayfa yok. Şöyle yapalım. Bir sonraki sorunun arka sayfasını kullanalım. Sonra tekrar bir sonraki soruya geçeriz. Böyle yapalım daha iyi. Uzun geniş bir çözüm yaparsak daha iyi. Şöyle yapalım.
Sığacak mı? Şöyle sınır değerleri yazayım önce. X eşittir yedi buldum. X eşittir eksi iki buldum. Sayı doğrusunda da eksi iki önce geliyor, yedi sonra geliyor dedim. Bunları bulduktan sonra yöntem şu, bakın. X eksi ikiden küçükse görünüyor mu acaba? Görünüyor. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi x yedi ile bakın eksi iki ile yedi arasındaysa ne yapıyor bu x? Önce şuradan geliyor. Sonra buraya geçiyor. Sonra bu x artık burada. yediden büyük. Oyun oynuyormuşuz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu x dolanıyor şurada. Bu sınır değerlere değmiyor. Çünkü bu sınır değerlere değerse x eşittir yedi olur. Bu denklem sağlanmaz. Sınır değerlere değerse x eşittir eksi iki olur. Yine bu denklem sağlanmaz. O yüzden bunları almamızın, bakmamızın hiçbir anlamı yok. Sonra diğer değerlere bakıyoruz. X buradayken şu bölge. X buradayken şu bölge. X şuradayken bu bölge. Başka bir kaçarı var mı? Yok. Şimdi hemen geliyoruz soruya. X eksi ikiden küçükse burası artı mıdır? Eksi midir? X eksi ikiden küçükse şu ifade bakın. Eksi iki eksi yedi. Yani çok negatif bir şey olacak. Yani burası eksi olur. Tamam mı? Tamam. X eksi ikiden küçükse bakın eksi üç verdiğinizi düşünün. Eksi olacak içerisi. Yani yine aslında burası da içerisi eksi olacak. Yani bu iki ifadede başına eksi alarak çıkacak. Hemen bunların başına eksi aldırıp çıkaralım. Eksi x artı yedi eksi x eksi iki eşittir on beş. Şu denklemi bir çözelim ya da hepsini yazayım size. Ondan sonra siz nasıl isterseniz yazabilirsiniz. Neyse hadi çözelim bunları sonra. Daha güzel, hadi vazgeçtim. Eksi x, eksi x, eksi iki x artı yedi, eksi iki artı beş eşittir on beş. Şu artı beşi karşıya eksi beş olarak gönder. Eksi iki x eşittir on beşten beş çıktı on. Her tarafı eksi ikiye böl. X eşittir eksi beş. Bu bir kenarda kalsın. Çünkü en son bunu ne yapacağız? Deneyeceğiz. Tamam. Buraya geldim şimdi. X eksi iki ile yedi arasında. Burası artı mı eksi mi? Bunlara karar veriyoruz. X yediden küçükse. Pardon, ne diyorum ya ben? X evet yediden küçükse eksi iki ile yedi arasında. Buna bir değer verdiğini düşün. Hemen şuradan bir tane değer, herhangi bir tane değer ver. bir ver mesela. İçerisi eksi oluyor. Demek ki burası eksi olarak çıkacak. Burada herhangi bir tane değer ver. İşte eksi bir ver, sıfır ver, altı ver. Burası her zaman pozitif çıkacak. O yüzden burası eksi, burası artı alarak çıkacak. Burası eksi alsın. Eksi x artı yedi. Burası başına artı alsın, yani direkt çıksın. Artı x artı iki eşittir on beş. Şimdi bak. Eksi x artı x gitti. Burası ne oldu? dokuz eşittir on beş. Hayda, ne diyorsun sen ya? Yalan söylüyorsun. X'ler de yok oldu. Yani denklemin çözümünün hiçbir anlamı kalmadı. Ne yapacağız? Denklemin çözümünün hiçbir anlamı kalmadıysa o zaman buradan kök gelmez demek ki. Kök gelmez.
Peki buraya bakalım hemen. Buraya da sen yap. Hocam hemen yapalım. X yediden büyükse yediden bir tane değer verdim hemen. sekiz dedim. Burası bir oldu. Demek ki burası artıymış. X yediden bir tane büyük bir değerse yine sekiz verdim mesela. Burası on oldu. Burası da artıymış. Demek burası da artı, burası da artı. İkisi de başına artı alacak. Aferin. X eksi yedi başına artı aldırdım. Yani işaretlere dokunmadım. Artı x artı iki eşittir on beş. Çok güzel. X x iki x eksi yedi artı iki eksi beş eşittir on beş. Şu eksi beşi karşıya artı beş olarak gönder. iki x eşittir on beşinden bir tane artı beş geldi yirmi. Her tarafı ikiye böl. X'in başındaki ikiden kurtulmak için. X eşittir on. Şimdi bu iki değeri de getirip yerine koymamız lazım. Mutlak değerde bu önemli. Buradan kök gelmeyecek zaten. X eşittir eksi beşi koy buraya. Eksi beşi koydum hocam. Burası mutlak değer eksi on iki yaptı. Çok güzel. Hocam buraya da eksi beş koydum. Koydum. Artı hocam mutlak değer eksi üç yaptı. Tamam. Mutlak değer on iki yani eksi on iki on iki olarak çıktı. Artı mutlak değer eksi üç de üç olarak çıktı hocam. on beş eşitliğin de on beş olduğunu söylüyor. Demek ki bu kök sağlandı. O zaman çözüm kümesinde bunu alacağız. Buradan kök gelmiyor. X eşittir on yerine yazalım. Artık eksi beş yok. on var. on koydum. Hocam on eksi yediden mutlak değer üç geldi. Artı dedim. Yine mutlak değeri açtım hocam. on artı ikiden burası on. on artı ikiden burası on iki dedim. Yine bunların toplamı on beş yaptı. on beşe eşit diyormuş. Bu da doğru. Bunu da alacağız. Demek ki bütün bu çözümü yaptıktan sonra çözüm kümesi eşittir diyorum. Neymiş? Kim varmış çözüm kümesinde? Eksi beş ve on varmış. Eksi beş ve on varmış diyorum. Ve bu sorunun çözümünü de yapmış oluyorum. Şimdi özet geçmek istiyorum. Sonra sekizinci soruya geçeceğiz. Yine görüntüye bakmak istiyorum. Güzel çekiyor mu? Evet. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda yapmamız gereken, ben uzattım ama hemen size toparlayayım. Bu tip sorularda yapması gereken şey ilk önce sıfıra eşitleyen kritik, bunlara kritik değerler denir. Şunlar kritik noktalar, kritik değerler, kritik her neyse burada kritik değerler bulunur. Bu kritik değerleri burada göster ki izleyeceğin yolu, oynayacağın oyunu, olacağın bölgeleri bilmen için. Bunları bulduk mu? Tamam hocam bulduk. Sonra getiriyorsun. Diyorsun ki x zaten eksi iki olsaydı denklem sağlanmayacaktı. X zaten yedi olsaydı denklem sağlanmayacaktı. O yüzden bunlara hiç karışmadan x burada olabilir, x burada olabilir, x burada olabilir diyorsun. X buradaysa şu çözümü yazıp tablonu yapıyorsun şöyle. X buradaysa şu değer eksi mi çıkar, bu değer eksi mi çıkar bakıyorsun. Artı mı çıkar, eksi mi çıkar. X buradaysa bunlar nasıl çıkar bakıyorsun. X buradaysa bunlar nasıl çıkar bakıyorsun. Çıkarıyorsun, buluyorsun ve bulduğun değerleri yerine yazıyorsun. Şimdi bakın burası çok önemli. Eğer ki Siz işarete karar veremiyorsanız burada bir sıkıntı var. Yani işaret derken hocam burası eksi ikiden küçükken, küçükken acaba burası nasıl çıkar? Şöyle çıkar arkadaşlar. Bir değer verin. Pratiktir. Hemen bir değer verin. Burada x eşittir eksi iki. Aklına hangi değer geliyor? Eksi beş geliyor hocam. Ver. Aklına hangi değer? Eksi üç geliyor. Ver bakayım ne çıkıyor? Mesela eksi üç verdim. Eksi on. Ha eksi on. Eksi on ne demek? Eksi bir sayı. Demek içerisi eksidir. Yani ben eksi beş de versem, eksi üç de versem, eksi kırk de versem, eksi ikiden küçük herhangi bir sayıyı verirsem burası eksi yapacak. Aynı şekilde burası içinde böyle. Pratik yöntemim neymiş? Eğer bulamıyorsan, göremiyorsan bu değer aralığında herhangi bir tane sayı seç. Bak bakayım ne çıkıyor. O işaret sana olan işareti söyler diyorum. Ve bu sayfayı geçip sekizinci sorumuza geliyorum. Onun sayfasını kullandık. Tekrardan senden özür dileriz. sekiz. Şimdi burada ne yapacağız hocam? Çözüm kümesi. Bakın arkadaşlar. Hocam orada olduğu gibi x eşittir altı deyip kritik nokta. Bunu da yapabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Sen istersen oradan yap. Fark etmez. Ama bu kritik noktaları biz burada niye bulduk? Bakın iki farklı mutlak değerle uğraşacağız ya. Bir artı bir artı bir eksi bir eksi bir artı bir eksi bir eksi bir eksi. Hani böyle dört tane ihtimalle kullanacağız ya. Artı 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 eksi eksi artı artı eksi eksi diye. Bunların hepsini kullanmadan hani biz yolumuzu düşürdük. Bakın dört denklem kullanacaktık. Biz üç denklem kullandık. En azından biraz daha indirgemiş olduk bu denklemlerimizi. Şimdi x eksi altı eşittir üç x eksi on diyorsa ne yapacağız burada? Bakın arkadaşlar bu tip sorularda şöyle bir şeyler yapacaksınız. Size tavsiye. Şimdi ben size desem ki bakın her soru için ezber demiyorum ama mutlak değerin mantığı buralar. Yani şu soru tipinde böyle yap, bu soru tipinde şöyle yap, bunda şöyle yap diye bir şey yok. Bu soru tipleri mutlak değerin mantığıyla böyle çözülür demeye çalışıyorum. Mutlak değerli bir sayı eşittir diyelim ki kırk sekiz. Tamam mı? İçerisi ne olabilir? Bana söyler misin? Hocam kırk sekiz olabilir. Ama eksi kırk sekiz de olabilir. He tamam. E tamam ben sana şöyle söylesem. Bunun içini görme. İçini kapat, böyle gözlerini kapat. üç x eksi on sa. Ne diyeceksin? Bu içerideki noktalı ifade ya üç x eksi ondur ya da diyeceksin bu noktalı ifade eksi üç x artı ondur. Çünkü burası ne? Eksi üç x eksi onmuş burası. Sonra bir sonraki adımda eksi üç x e, eksi on artı on olmuş. Ha tamam şimdi anladım hocam. Yani içeride mutlak değerli bir ifade var. kırk sekize eşit mesela. İçerisi ya kırk sekiz ya eksi kırk sekiz. Ben diyorum ki mutlak değerli ifade şu. Görmüyoruz daha ne olduğunu. E, üç x eksi ona eşit diyor soru. Ya bu üç x eksi onun ta kendisidir ya da üç x eksi onun negatif işaretlisidir. İçerideki sayımız kim? X eksi altı. İçerideki sayımız kim? X eksi altı. Bakın sihir mi yaptık? Hayır. Olağanüstü güçler mi kullandık? Hayır hocam. İşte ne yaptık biliyor musunuz? Sadece biz adımları ilerlettik ve denklem kendiliğinden kuruldu bak. Denklem kendiliğinden geldi.
Hemen bu denklemi çözelim. Şimdi hocam ben x'i seçtim. Ee, hangisini seçersen sıkıntı yok. Hocam ben diyorum ki şu x'i karşıya ben eksi x olarak atayım. Şu eksi onu da karşıya ben artı on olarak göndereyim. Ne olacak bir bakayım. Eksi altı artı on oldu burası. Aferin. Burası ne oldu? üç x ve eksi x geldi. Aferin sana. Koy eşittirini. Hocam eksi altı artı on, altı kat indim. on kat çıktım. Artı dördüncü kattayım. Aferin sana. üç x'ten bir tane x çıkarsa, üç taneden bir tane çıkarsa iki tane x kalır. iki x dört her tarafı ikiye böl ki başındaki ikiden kurtul. X eşittir iki. Bu kalsın. Yani x eşittir iki buldun şimdi burada. Tamam. Buraya gel hocam. Burada ben şu eksi üç x'i karşıya artı üç x olarak atmak istiyorum. Şu eksi altıyı da karşıya artı altı olarak atmak istiyorum. Ne oldu? X vardı. Yanına bir tane artı üç x misafir geldi. Hoş geldiniz. Buyurun, ne içersiniz? Çay mı kahve mi? Burası artı on. Burası da artı altı olarak yanına geldi. Burası dört x mi yaptı? X, bir tane x, üç tane x, dört tane x yaptı. dört adet x yaptı. Burası da artı on altı yaptı. on altı diye yazabilirim. Sıkıntı yok. Her tarafı ne yapacağım? dörde böleceğim. O bardaklar dörde bölünüyor. dört tane misafir almış. Her misafire o zaman dört bardak çay. Ay afiyet olsun. Bayağı içtiğiniz çay yani çok fazla içmeyin. Yani güzel aslında da <laughs> biraz daha içmeyin. İçmemeye çalışın. Yani her şeyin fazlası zararlı. Neyse. x dört buldum ve x iki buldum. Bunları getirip yerine yazmam gerekiyor. Yazarım hocam. X eşittir iki için. Yaz şuraya. X eşittir iki için burası ne yaptı? Mutlak değer eksi dört yaptı. Tamam mı? Bu da dörde eşit. Çok güzel bir sıkıntı yok. Peki burası x eşittir iki için iki kere altı, iki kere üç, altı. Burası eksi on. Burası eksi dört yaptı. Bakın arkadaşlar ne çıktı biliyor musunuz? Bunun cevabı mutlak değer eksi dört eşittir eksi dört çıktı. Ya mutlak değerli bir ifadenin cevabı eksili bir şey çıkabilir mi hiç? Aman aman aman. Ya Rabbim böyle bir şey olamaz. Mümkün değil, mümkün değil, mümkün değil. Tamam, sakin ol. O yüzden x eşittir ikiyi buldum ama maalesef seni ben değer olarak alamıyorum. Çünkü koyduğun zaman eyvallah içeriye eksi dört yapıyorsun ama dışarıyı da eksi dört yapıyorsun. Bu sefer ne oluyor? Mutlak değerli bir ifadenin içi eşittir eksi dört oluyor. Ya ben ne dedim? Mutlak değer eksi olmaz dedik. Değil mi? E tabii ki o yüzden bu ifadeyi, bu değeri, bu kökü yerine yazamıyoruz. Bu bir kök değil o zaman. dördü yazalım. Hemen yazalım. Şöyle görmüyoruz hocam, karıştırdık. X eksi altı eşittir üç x eksi ondu. Temize çektik sadece. X eşittir dördü yerine yazdım. Burası mutlak değer iki, eksi iki yaptı. Sıkıştırmasan iyi olur hocam. Mutlak değer eksi iki yaptı. Eşittir. Sen de e, benimle beraber yapıyorsundur umarım. Burası üç kere dört. on iki, on çıkar iki. Mutlak değer eksi iki. ikiye eşit mi? Evet. Yani mutlak değerli ifade iki çıktı. Buradaki ifadenin de ben cevabını eksi iki buldum şu dört değeri sayesinde. Bu sağlanıyor. O yüzden bunun çözüm kümesi nedir? Sadece dörtten oluşan gariban tek kişilik bir oda olan dörttür. Yani dört barındırıyor sadece bu odanın içinde diyorum. Şimdi bakın.
Burada iki mutlak değer olduğu için biz dedik ki ya ben eksi eksi artı artı işte artı eksi eksi artı diye dört tane denklem çıkaracağım yerden şöyle sınır değerler bulurum bunun için. Görüntüyü de iyice şey yaptık ya. Bunun sınır, sınır değerler bulurum. Ve bu değerlere göre x pozitif mi çıkıyor, yani içerisi pozitif mi çıkıyor, negatif mi çıkıyor bakarım. Ha, ben buraya geldim, elimde bir tane mutlak değer var. Neredeydi bu? Sayfalarda karıştırdık. Elimde bir tane mutlak değer var sekizinci soruda. Bakın. E bir tane mutlak değer ya eksi çıkar ya artı çıkar. Niye ben uzun uzun kritik nokta bulayım? Ha ama istersen sen kritik noktayı bul. Yap bakayım ne çıkıyor? Bak ben de merak ettim. Kritik noktadan çöz, e, çözmedik bu soruyu. Derste şimdi böyle çözdük. Sorular derste çözüyoruz. Bul bakayım kritik noktayı. Ne olacak? Birlikte görelim. Yani sen gör tek başına, birlikte göremeyeceğiz ama neyse. Evet. Şimdi arkadaşlar bu soruya gelelim. Bazen ayrı ayrı bulmanıza gerek kalmaz, gerek yok diye bir şeyler demiş burada. Bakın size ben denklemler dersinde şunu söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Bazen bizi denklemler verir ve x artı y'yi sorar. Kaçtır der. Ama hatta a artı b diyelim. Buradaki x artı y'yle karıştırmamanız için. Ama bazen senin a'yı bir değer, b'yi bir değer ayrı ayrı bulup bunları toplamana gerek kalmıyor. Bazen bir şeyler buluyorsun. İşte denklem geliyor, a artı b direkt kendisi çıkıyor. Yani şöyle bir şey geliyor mesela. Bazen denklemi çözerken işte bir şeyler buluyorsun, bir şeyler buluyorsun. Sonra diyor ki beş artı a artı b eşittir on iki çıkıyor. Ha bakıyorsun ki a artı b'yi ayrı ayrı a'yı ayrı ayrı b'yi bulamıyorum ama a artı b eşittir şu beşi karşı tarafa atıyorsun yedi. A artı b yedidir diyorsun. Yani ayrı ayrı bulmak zorunda kalmıyorsun. İşte bu sorularda da ayrı ayrı bulmana gerek kalmadan çözümler var. İşte bu soru bize ne öğretiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hem bunu öğretiyor hem de mutlak değerin en önemli iki tane özelliklerinden bizlere öğretmiş oluyor. Neymiş bu özellikler? Bakın. Şimdi mutlak değer on iki mesela. Mutlak değer eksi on ikiye eşit mi? Evet hocam eşit. Peki mutlak değer mutlak değer x mutlak değer eksi x'e eşit midir? Yani bu x herhangi bir sayısı olabilir değil mi? He. Peki bakın tekrar deneyelim. Kafanız karışmasın diye yavaş yavaş yapıyorum. Mutlak değer eksi yedi eşittir. Mutlak değer eksi eksi yedi mi? Yani burası da hatta ne yaptı? Mutlak değer yedi yaptı. Eşit eksilisi yani. He. Şurası mutlak değer yedi yaptı. Yani mutlak değer ifadenin içinde ne varsa eksilisi yine mutlak değerin içindeyse cevap aynıdır. O zaman bakın mutlak değer x eksi y eşittir x eksi y'nin eksilisi mutlak değer diyebilir miyiz? Yani mutlak değer x eksi y'ye ben mutlak değer y eksi x'e eşittir diyebilir miyim?
Diyebilirim hocam. Helal olsun. İşte öğrenmen gereken özelliklerden bir tanesi bu, bu soruda. Peki diğer özellik ne? Hemen diğer özelliği de göstermeye çalışalım. Arkadaşlar mutlak değer beş ile mutlak değer üçü çarparsanız cevap ne olur? Mutlak değer on beş. Değil mi? Bakın ne oldu? Şöyle göstereyim, sıkışık oldu. Mutlak değer yedi ile mutlak değer ikiyi çarparsan iki iki. Ne oldu? Mutlak değer içinde yedi çarpı iki olarak yazabilir miyim? Yazabilirim hocam. O zaman mutlak değer x ile mutlak değer y'yi çarparsam mutlak değer x çarpı y olarak yazabilir miyim? Yazabilirim. Yani eğer içeride mutlak değer x çarpı y verilmişse ben bunu ayrı ayrı parçalayabilirim. Eğer parçalı verilirse içeride birleştirme yapabilirim. Eğer bir sayı eksili olarak verilmişse, eksiz olarak verilmişse eksilisini alabilirim. Bir sayı x eksi y şeklinde verilmişse y eksi x olarak yazabilirim. Bunları söyledikten sonra artık sorumuzun çözümüne geçelim. Hocam bunlar karıştı, soruyu çözerken anlaşılacak. Soru yine uzun bir soru olduğu için hemen ben yine bir tane kağıt almak istiyorum arkadaşlar. Soruyu çözmek için sığar çözüm aşağı da ben istiyorum ki geniş geniş yazalım ki siz de anlayın. Evet arkadaşlar, şimdi x eksi y artı üç, y eksi x artı üç mutlak değer x mutlak değeri eksi x mutlak değer x y eşittir beş çarpı x eksi y ise olduğuna göre x çarpı y bölü x eksi y nedir? Şimdi bakın soru bize sen bunları ayrı ayrı bulacaksın, sen bunları bitişik bulacaksın, işte sen bunları e, çarpı yapacaksın falan. Soru bize söylemiyor. Soru bize bunu vermiş ya. Bunu soruyor sadece. Madem ki soru sana bunu vermiş. Sen verilen soru, bakın her soru için bu geçerli. Sen verilen sorudan izleyebileceğin yolu izle, gidebileceğin yere kadar git. Bak bakayım neler gelecek karşına. Ondan sonra hüküm verirsin. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi mutlak değer x eksi y var. Artı bakın y eksi x var. Ben bu y eksi x'i x eksi y olarak yazabilir miyim? Evet. Peki ben niye bunu tercih ettim? Çünkü ben benzer ifadeleri toplayabiliyorum. Benzer ifadeleri çıkarabiliyorum. Benzer ifadeleri arası benzer ifadelerin arasında işlemler yapabiliyorum. O yüzden artı üç çarpı mutlak değer x çarpı mutlak değer y. Eyvallah. Eksi bakın şunu da buna benzetmek istiyorum. Mutlak değer x çarpı mutlak değer y eşittir beş tane mutlak değer x eksi y. Bakın önce ne yaptık? Birinci adımda hiçbir şey yapmadık. Hiçbir şey yapmadık. Sadece düzenleme yaptık. Birbirine benzettik. Bakın bir tane burada var. Üç tane burada var. Bir tane elma. <laughs> Bir tane, üç tane de elma. Ne yaptı? Dört tane elma yaptı. Ne kadar yabancı bir elma bu ya. Dikkatli olun arkadaşlar. Üç tane şundan. Eksi bir tane şundan. Şu bir değil mi başında? Evet. E, bakın üç tane şu ifadeden. Bir tane şu ifadeden. İki tane bu ifadeden yaptı. Yani ben sana üç a eksi iki a, üç a eksi a deseydim sen iki a diyecektin. üç a eksi a gibi düşün burayı. Evet. Başka ne var? Burada bir şey yok. Eşittir. beş tane mutlak değer x eksi y. Harika. Şimdi X eksi y gördüm hocam. X eksi y gördüm. Bunlar birbirine benziyor. O zaman ben diyorum ki şu dört tane x eksi y'yi ben karşıya eksi dört tane x eksi y olarak bir atayım. Bakalım ne gelecek. Artı iki ya da artı yazmasanız da olur. X çarpı y eşittir beş tane mutlak x eksi y eksi dört tane mutlak x eksi y geldi. Çok güzel. Harika. Şimdi iki tane mutlak değer x çarpı mutlak değer y eşittir. Bakın beş tane çıkar, beş tane var, eksi dört tane var. Bir tane, bir, biri yazmasanız da olur. X eksi y. Şimdi ben bulduğum sonucu buraya yazmak istiyorum. Ne buldum? Ne buldum? Gel buraya. iki tane mutlak değer x çarpı mutlak değer y eşittir bir tane x eksi y. Yani şu biri ben yazdım ama şöyle artık bunu mutlağa çevirdim. Yani bir yazmak gerekmiyor başına. Şimdi arkadaşlar buraya kadar bakın buraya kadar soruyla ilgili yani sorunun sorduğu şeyle ilgili hiçbir şey yapmadık. Sadece birbirine benzer terimleri birleştirdik. Yani matematikten korkmayın diyorum ya, demem o. Yani benim dediğim şey bu. Matematikten niye korkmayın diyorum. Hani soru bana bunu verdiği için işte böyle yapmam gerekiyor. Nasıl bulacağım, ayrı ayrı bulacağım. Öyle bir şeylere kapılmayın. Öncelikle bak buraya kadar soruyla ilgili hiçbir şey yapmadım. Şuraya kadar soruyla ilgili hiçbir her şeyi sadece benzeterek yaptım. Ne biliyorum? Benzer terimleri toplayabiliyorum. Benzer terimleri çıkarabiliyorum. X eksi y var. Y eksi x var. Benim bunlara benzetmeye hakkım var. Mutlak değerin kendi özelliği bu. Benim kafamdan bir özellik çıkmadı. Uydurmadım yani. İşte şunu x çarpı y'yi ben x çarpı y olarak ayırabildim. Yine bu. Tek bunları sadece ben benzer terimleri, birbirine benzeyen terimlerin iş arasında işlem yapabildiğim için yaptım. Ondan sonra da şuraya kadar geldim. Ondan sonra artık bundan sonra soru bize ne soruyor? Mutlak değer x çarpı y bölü mutlak değer x eksi y. Şimdi bak mutlak değer x çarpı mutlak değer y var. Soru bize mutlak değer x çarpı y. O zaman şunu benim şu hale getirmem lazım. Şunu böyle yazma hakkım var mı? Kesinlikle var. Tamamdır. X eksi y. Şimdi burada çok güzel hızlanmanızı hemen hızlanmanız için bir şey söyleyeceğim. Mutlak değer x eksi y, pardon, mutlak değer x çarpı y mi yukarıda? Evet. Şu yukarıdaysa bunu olduğu yerde bırak. Bunu bunun altına al. Şimdi nasıl yapacağız görelim birlikte. Bunu aşağı attık. Atalım hocam. Mutlak değer x çarpı y bölü mutlak değer x eksi y geldi. Doğru mu? Doğru. Şu ikiyi de karşı tarafın aşağısına attım. Aşağıdan iki geldi. Yukarıda kim var? bir var. İşte cevap bir bölü iki. Hocam ben burayı anlamadım diyorsan da arkadaş sen her tarafı mutlak değer x eksi y'yi bölünce iki eşittir bir gelecek. Sonra her tarafı tekrar ikiye böl. Ne diyorum? Her tarafı buna böl, sonra her tarafı ikiye böl diyorum arkadaşlar. Ve bakın bu soruda yine uzattım ama derdimiz anlatmak olduğu için bu soru bize bazen bir şeyleri ayrı ayrı bulmamamız gerektiğini söyledi.
Bu soru bize mutlak değer x eksi y'yi mutlak değer y eksi x olarak yazabileceğimi söyledi. Mutlak değer x'i mutlak değer eksi x eşit olduğunu söyledi. Bu soru bize çarpılan ayrı terimleri mutlak değerce çarpılan ayrı terimleri mutlak değerin içinde birleştirebileceğini veya birleşmiş terimlerin ayrılabileceğini bize göstermiş oldu diyorum. Ve bu sorumuzda geçip bu dersin son sorusuna geliyorum. A, B, C birer gerçel sayı. Mutlak A eksi sekiz artı mutlak yedi eksi iki B artı mutlak C artı bir eşittir A. Bu toplam yani A en küçük değerine sahipse A B C üçlüsü kaçtır? Bakın. Bir mutlak, mutlak değerli ifadeler ayrı ayrı toplanıyor arkadaşlar. Toplanıyor, toplanıyor. Bir mutlak değerli ifade en küçük, en küçük, en küçük kim olabilir? En küçük, bak en küçük. Hocam ee, bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir. sıfır olabilir mi bakın? sıfır. Olur. Sıfırdan küçük bir sayı olabilir mi? Hayır hocam. Demiştik ya mutlak değerli bir ifade eksi olmaz. Yani eksi bir şey olamaz. Hani eksi üç, eksi iki, eksi yedi bunlar olamaz. O zaman bir mutlak değerli ifadenin en küçük olabilmesi için o mutlak değerli ifadenin sıfır olması gerekiyor. Hocam ama bunlar hani belki bir tanesi beş, bir tanesi B, işte beş, bunlar çıkarılıyor. Eksi beş, beş, eksi beş, sıfır. Bu da olabilir mi? Hani mesela bu şu mutlak değerli ifade beş olur. Sonra eksi beş gelir. Bunlar çıkarlar tekrar sıfır. Evet, çok güzel, harika. Bunu söyleyen arkadaşın sözü notuna bence yüz verilmesi gerekiyor. Arkadaşlar ama bu üç mutlak, mutlak değerli ifadeler de toplanıyor ha. Toplanan bu üç mutlak değerli ifade konuşmak da ne kadar zorlaştı. Yani bunun bu toplanıyor, bunun da şimdi toplandığı için bunlar bak toplanıyor. Şu mutlak değerli ifade artı mutlak değerli bir ifade artı mutlak değerli bir ifade toplanıyor. Tamam mı? Üçü toplanıyor ya Allah aşkına. Birinden eksi gelme ihtimali, herhangi birinden eksi gelme ihtimali yok ki. Ve bu ifade en küçük değerine sahipse o zaman bunun sıfır gelmesi lazım. E madem burada mesela iki gelmiyor karşısına eksi iki yok etmiyor. Madem yüz gelmiyor karşısında eksi yüz yok etmiyor. Demek ki bunların hepsi sıfır, sıfır, sıfır ki bunların cevabı sıfır olmuş. Evet, bu soru bize ne öğretti? Mutlak değerli ifadeler toplanıyorsa ve en küçük değer, mutlak bakın bize öğrettiği şey mutlak değer en küçük ifade, en küçük değeri, mutlak değerli ifadenin en küçük değeri sıfır olabilir. Ve mutlak değerli ifadeler toplanıyorsa, ayrı ayrı toplanıyorsa, toplam sıfıra eşitse bunların hepsi ayrı ayrı sıfır olmalıdır. İşte bu soru bize bunu öğretiyor. Şimdi a eksi sekiz artı yedi eksi iki b artı c artı bir eşittir kimmiş? Sıfırmış. Nereden sıfır olduğunu söyledik? Bu ifade en küçük değerine sahipse. Tamam mı? Bakın mutlak değeri çok küçük bir değer bile versen sıfırdan başka sıfır virgül bir bile versen bu toplam sıfır virgül bir olacak.
Buna işte sıfır virgül bir versem, buna işte sıfır virgül sıfır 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 bir versem bu toplam yine büyüyecek. Ne verirsen ver sıfırdan başka bu toplam büyüyecek arkadaşlar. O yüzden en küçük değer sıfır. İşte sorunun ana mantığı bakın. üç tane mutlak değerli ifade ayrı ayrı toplanıyor ve bunların cevabı sıfır. Toplanıyor bunlar. Yani karşısında bir eksili bir şey gelip bunları yok etme ihtimali yok. O yüzden bu sıfır, bu sıfır, bu sıfır olmak zorunda. E, a eksi sekiz mutlak değerci sıfırsa a eşittir sekizdir. Hocam yedi eksi b, yedi eksi iki b sıfırsa yedi iki b'dir. B eşittir yedi bölü ikidir. Çok güzel. A'yı sekiz bulduk. C artı bir sıfırsa C eşittir eksi birdir. Nasıl buldunuz hocam? C artı bir sıfıra eşitledim. C eşittir eksi bir dedim. Bunu da buldum. A ve C üçlüsü cevap şöyle yazılır. A virgül B virgül C üçlüsü eşittir. Açılır birinciye A, ikinciye B, üçüncüye de C yazılır. Böyle yapılır ve hocaya verilir. Hoca da seni gelip sınıfın içerisinde tebrik eder diyorum. Evet, neymiş? Bu mutlak değerli ifadenin en küçük değeri sıfır olabilirmiş. Mutlak değerli ifadeler ayrı ayrı toplanıyorsa karşısından eksili bir şey gelip bunları yok etmeyeceği için, böyle bir şeyin mümkün olamayacağı için toplam sıfır olduğunda bunlar mecburi sıfır, sıfır, sıfır olmak zorundalar diyorum. Ve dersimizi bitiriyorum arkadaşlar. Mutlak değerli eşitsizliklerde, eşitsizlik dersinde diyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abone lazım. Çok teşekkür ederim. Şimdiden izleyenlere ve abone olanlara buralardan selamlar olsun diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.